Selamlar arkadaşlar. Konu özetlerine devam ediyoruz. 3. modül 11. serideyiz. Rehberlik ve araştırma merkezine yönlendirme. Devam eden öğretim programını takip etmede güçlük yaşayan öğrencilerin fark edilmesi değerlendirme sürecinin başlangıcını oluşturur. Öğrenci hakkında bilgi toplama ve toplanan bu bilgilerden bir yargıya varma süreci genel olarak değerlendirme olarak tanımlanmaktadır. Değerlendirme, tarama, tanılama, yerleştirme, bireyselleştirilmiş eğitim planı geliştirme ve izleme gibi amaçlarla yapılmaktadır. Öğretmenler, rehberlik ve araştırma merkezine yönlendirmeden önce öğrencinin performans düzeyine ilişkin değerlendirme yapar. Değerlendirme süreci ilk belirleme aşamasıyla başlar. İlk belirleme aşamasında öğretmenler akademik, sosyal, duygusal, motor ve dil becerileri bakımından akranlarından önemli ölçüde ayrışan öğrencileri belirler. İkinci aşamada ise bu öğrenciler için gönderme öncesi süreç uygulanır. Gönderme öncesi süreçte öğretmenlerin yapacakları iş ve işlemler 3 basamakta ele alınabilir. Bu basamaklar bilgi toplama, müdahale programı hazırlama ve müdahale programını uygulama ve sonuçlarını değerlendirme şeklindedir. Eğitsel değerlendirme, tanılama süreci ve eğitim ortamına yerleştirme. Gönderme öncesi süreçte öğretmenin yaptığı düzenlemelere rağmen öğrencide beklenen düzeyde bir ilerleme görülmüyorsa ayrıntılı değerlendirme için gönderme süreci başlatılır. Gönderme kararı sadece sınıf öğretmeninin vereceği bir karar olmayıp rehber öğretmen ve ailenin de bu karara onay vermiş olması gerekmektedir. Okul rehberlik servisi ve ailenin onayı ile birlikte öğrenci ayrıntılı değerlendirme için hastanelere ve RAM'a yönlendirilir. Bu yönlendirme sürecinde öğretmen, gönderme öncesi süreçte öğrenci özelinde uyguladığı müdahale programının içeriği ve sonuçları hakkında bir gönderme raporu hazırlar. Gönderme raporu hazırlanmasındaki en temel amaç, ayrıntılı değerlendirmede öğrenciyi iyi değerlendirecek uzmanlara öğrenci hakkında daha fazla bilgi sağlamak ve daha doğru kararlar vermelerine yardımcı olmaktır. Tanılama süreci ilk olarak tıbbi tanı ile başlar. Öğrencinin öğrenme sürecindeki geriliğinin herhangi bir yetersizlikle ilgili olup olmadığını değerlendirmek adına sağlık kuruluşlarında doktorlar tarafından tıbbi tanılama yapılır. Tıbbi tanı alındıktan sonra öğrencinin özel eğitim hizmetlerinden yararlanıp yararlanmayacağına, yararlanacaksa ne tür eğitsel ihtiyaçları olduğuna karar vermek amacıyla RAM'larda bulunan Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu tarafından eğitsel değerlendirme ve tanılama yapılır.
Çeşitli standart araçların kullanıldığı bu değerlendirme süreci sonunda öğrencinin desteğe ihtiyaç duyduğu alanlar ortaya konur ve özel eğitim hizmetleri için uygun olup olmadığına karar verilir. Öğrencinin özel eğitim hizmetlerine uygunluğuna karar verirken bazı ölçütler göz önünde bulundurulur. Bunlar: öğrencinin tıbbi tanılama sonrasında mutlaka bir yetersizlik tanısı almış olması, aldığı yetersizlik tanısının eğitsel performansını olumsuz yönde etkilemesi ve eğitsel ihtiyaçlarını karşılamada özel program ya da hizmetlere ihtiyaç duymasıdır. Bu üç ölçütü sağlayan öğrencilerin özel eğitim hizmetleri için uygun olduğuna karar verilir. Eğitsel değerlendirme ve tanılama süreci sonrasında özel eğitim hizmetlerine uygun olduğuna karar verilen öğrenciler için Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu raporu düzenlenir. Bu öğrenciler gereksinimleri doğrultusunda uygun eğitim ortamlarına ve özel eğitim hizmetlerine yönlendirilir ve yerleştirme süreci başlatılır. Ülkemizde özel eğitim hizmetlerine uygun olduğuna karar verilen öğrenciler için iki farklı yerleştirme kararı verilebilir. Bunlardan biri öğrencinin kaynaştırma bütünleştirme yoluyla genel eğitim sınıfında eğitim alması iken diğeri öğrencinin kendisiyle benzer yetersizliğe sahip öğrencilerin devam ettiği özel eğitim okulunda ya da sınıfında eğitim almasıdır. Her iki yerleştirme kararı sonrasında da öğrenci için bireyselleştirilmiş eğitim planı hazırlanması gerekmektedir. Destek eğitim modelleri. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrenci için uygun destek eğitim modeli konusunda karşımıza sıklıkla çıkan kavramlardan biri en az kısıtlayıcı ortamdır. Her öğrenci için en az kısıtlayıcı ortam farklı bir yerleştirme seçeneği anlamına gelebilir. Ancak bu kavram genellikle öğrencinin normal gelişim gösteren arkadaşlarından, evinden, ailesinden ve toplumdan mümkün olduğunca az ayrılması anlamına gelir. Ülkemizde özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin devam edebilecekleri eğitim ortamları ya da yerleştirme seçenekleri en fazla kısıtlayıcı olandan en az kısıtlayıcı olana doğru şu şekilde sıralanmaktadır. Yatılı özel eğitim okul ve kurumları, gündüzlü özel eğitim okul ve kurumları, özel eğitim sınıfı, yarı zamanlı kaynaştırma bütünleştirme, tam zamanlı kaynaştırma bütünleştirme. Bireyselleştirilmiş eğitim planı hazırlama. Özel eğitim ihtiyacı olan her öğrenci için yerleştirildikleri eğitim ortamında bireyselleştirilmiş eğitim programı oluşturulması yasal bir zorunluluktur. Bireyselleştirilmiş eğitim planı, özel eğitim ihtiyacı olan bireylerin takip ettikleri eğitim programı temel alınarak öğrencinin gelişim özellikleri, eğitim gereksinimleri ve performans düzeyleri doğrultusunda hedeflenen amaçlara ulaşmaya yönelik hazırlanan ve bu bireylere verilecek destek eğitim hizmetlerini de içeren bireye özgü program olarak tanımlanmaktadır.
BEP planı geliştirme süreci döngüsel bir yapıdadır. Öğrencinin gelişimsel özellikleriyle bağlantılı olarak öncelikle öğrenme gereksinimlerini belirler, performans düzeyini tanımlar ve buna uygun hedefler geliştirir. Yıllık hedeflere ulaşılıp ulaşılmadığını belirlemek amacıyla bireyselleştirilmiş eğitim planı yılda bir kez mutlaka gözden geçirilir. Bireyselleştirilmiş eğitim programının içeriğinde yer alması gereken bazı temel ögeler. Bunlar: A. Öğrencinin demografik özelliklerinin tanımı. B. Öğrencinin eğitsel performans düzeyinin tanımı. C. Uzun dönemli ya da yıllık hedefler. D. Kısa dönemli hedefler. E. Öğretim yöntemleri ve materyaller. F. Amaçlara ulaşmak için gerekli olan zamanın başlama ve bitiş tarihleri. G. Uygun değerlendirme yöntemleri ve ölçütleri. H. Ek hizmetler. BEP sürecinin etkili bir şekilde yürütülmesi için neler yapılabilir? Gerçekçi bir BEP geliştirmek için öncelikli olarak öğrencinin performans düzeyinin doğru bir şekilde belirlenmiş olması gerekir. Mutlaka izleme ve değerlendirme çalışmalarına yer verilmelidir. Ailelerle olumlu bir iletişim geliştirmek, BEP toplantılarına aileleri davet etmek ve bu toplantılarda ailelerin anlayabileceği basit bir dil kullanmak önemlidir. Öğretimin bireyselleştirilmesi. Bir sınıftaki tüm öğrencilerin hedeflenen davranışları kazanmaları için yapılabilecek uyarlamalar anlamına gelmektedir. Öğretmenler gözlemleri neticesinde öğrenci ihtiyaçlarını belirleyebilir. Öğrenci ihtiyaçları doğrultusunda yapılan öğretimsel uyarlamalarla her öğrencinin öğrenme etkinliklerinden üst düzeyde faydalanmasını sağlayabilir. Öğretimin bireyselleştirilmesinde ve öğretim uyarlamalarında esas alınması gereken bazı uygulama ilkeleri bulunmaktadır. Bunlar: tüm öğrenciler öğrenebilir ve öğretmenler öğretebilirler. Her öğrencinin eğitimden en yüksek düzeyde faydalanma hakkı vardır. Her öğrencinin gelişimi takip edilmeli ve ilerleme gösterenler ödüllendirilmelidir. Her öğrencinin ortak, farklı ve bireysel gereksinimleri vardır. Tüm öğrencilerin farklı, ortak ve kendine özgü ihtiyaçları vardır. Ve son olarak öğretimin bireyselleştirilmesinin ve öğretim uyarlamalarının kapsamı. Öğretimini öğrencilere göre uyarlamak isteyen bir öğretmen aşağıda belirtilen alanlarda düzenlemeler yapabilir. A. Fiziksel düzenlemeler. B. Sürece yönelik düzenlemeler. C. Sınıf iklimine yönelik düzenlemeler. D. Öğretimsel düzenlemeler ve E. İşleyişle ilgili düzenlemeler. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bu çalışmaların PDF versiyonlarına aşağıya bırakacağım linklerden ulaşabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.